Adana Büyükşehir Belediye'miz ASKİ'mizle birlikte bütün birimleri en üst yönetimden en alt çalışanımıza kadar olağanüstü, müthiş, takdire şayan, saygı duyulacak bir çalışma yaptı. Bunun dışında hala ekiplerimiz Nurdağı'nda, Samandağ'da, Hatay'da, Adıyaman'da görev yapıyorlar. Gece gündüz arkadaşlarımız çalıştılar. Adana'da uzun süre evlerine girmeyen, hatta hala evine girmeyen, çadırda kalan, başka yerlerde kalan vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacını gece gündüz giderme noktasında gözlerini kırpmadılar. Günlerce yatmadılar. Bütün arkadaşlarım büyük bir çaba gösterdiler. Ben Adana Büyükşehir Belediyesi çalışanlarını yürekten burada kutlamak istiyorum. Hepinizin en içten Ramazan bayramınızı kutluyorum. Nice nice güzel günler, nice nice güzel bayramlar görmek dileğiyle huzurla kalın, esenle kalın, mutlulukla kalın diyorum.
Omuzlarında yükselmiştir. Çünkü tüm farkı yaratan emektir diyor. Bizler de alın terimizi, vicdanımızı ve cesaretimizi bir
Bu vesileyle hepinizin en içten Ramazan bayramınızı kutluyorum.